Merhabalar arkadaşlar. Bugün size kremalı bisküvili pasta yapacağım. iki su bardağı süt, bir yumurta, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı nişasta, bir çay kaşığı vanilya, bir yemek kaşığı tereyağı, üç paket bisküvi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sütlerimizi alıyoruz, tencereye döküyoruz. Şimdi unumuz iki yemek kaşığı unumuz. Yavaş yavaş. Bir kaşık pudra şekerimizi ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Bir yumurtamızı ilave ediyoruz. Çırpıyoruz iyice topaklanmasın soğuk sütle. Sıcak olursa topaklanır. Karıştırıyoruz, koyulaşana kadar karıştıracağız. Katılaştı, rengi koyulaştı. Çok güzel görünüyor. Şimdi tereyağımızı atacağız. Tereyağımızı ilave edelim. Erimesi gerekiyor. Ve vanilyamızı ilave edelim. Karıştırıyoruz. Çok güzel görünüyor kıvamı. Kıvamı oldu. Ocaktan alıyoruz. Bizi sütle ıslatıyoruz. Ellerimi temiz yıkadım. Diziyoruz borcamımıza. Bisküvilerimi dizdim arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Şimdi kremamızı dökeceğiz üstüne. İlave ediyoruz kremamızı. Soğudu.
Şimdi spatula ile düzeltiyorum. Bisküvilerin üstünü kapatacak şekilde. Kremamız çok güzel görünüyor. Kremamız bitti. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Kakaoyla kapatacağız üstünü. Kakaomuzu da serptik. Güzel görünüyor. Şimdi dolabımıza koyup biraz dinlenmesi gerekiyor. Dolaptan çıkardık şimdi. Kesip sunumumuzu yapacağız. Kestim dilimlere. Evet arkadaşlar, sunumumuz hazır. Ben ince yapmak istedim. Siz isterseniz çift de yapabilirsiniz. Daha kalın olur ve güzel olur. Kanalımızı abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel. Afiyet olsun. Çok güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel, ince. Dediğim gibi daha kalın da yapabilirsiniz çift olarak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.